Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size petunyalar hakkında biraz bilgi verip çiçek nasıl sulanır onu göstermek istiyorum ve bahçemize ya da balkonumuza neden çiçek ekmeliyiz biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle ben bir kasa petunya almıştım. Onları diktim. Çuha çiçeği nasıl dikilir videomda bu tür çiçeklerin nasıl dikildiğini göstermiştim. O yüzden her seferinde hani göstermek zaman kaybı diye düşünüyorum. Bakın şöyle artanlarını da bir saksıya koydum. Aslında kısa saksı sever ama benim bu saksımın bir özelliği var. Bunun içerisinde benim kuru yapraklar, biraz evsel atık, işte muz kabuğu, havuç kabuğu, yumurta kabuğu gibi evsel atıklar var ve bir de üzerine 10 santim kadar toprak koyup bu güzel çuha çiçeklerini ektim. Alttan da bir taraftan onlar toprak olacaklar. Şöyle aralarda da tarçın hamurları var. Salyangozlar için, salyangozlar gelmesin diye. Gerçekten bu tarçın hamurları çok iyi oldu. Hemen şöyle sulamasını göstermek istiyorum. Bütün çiçek açmış bitkiler çiçeğine su gelmesinden hoşlanmazlar. O yüzden de şöyle uzaktan kök çevresi kuru kalacak şekilde sulayalım. Ben biraz suyu fazla açmışım. Elimde de kamera var. Biraz zorlanıyorum yaparken ama tek elimle olsa suyu çok da açsam kontrollü bir şekilde hızlıca sulayabiliyorum. Şöyle göstereyim bakın. Etrafından şöyle suyu dolaştırıyorum uzaktan ve çiçeğine, yaprağına gelmemesine özen gösteriyorum. Kök çevresi kuru kalsın. Bunlar da çuha çiçeklerim çok güzeldiler. İşte salyangoz bunların birçoğunu yedi. Bakın görüyorsunuz arada kaybolanları ve onları yeniden canlandırmaya çalışıyorum. Şu şekilde kök çevresini kuru bırakarak etrafından suluyoruz. Bahçemize ya da balkonumuza neden çiçek ekmeliyiz? Hemen onu da söyleyeyim. Bu güzel çiçekler arıları kokularıyla, renkleriyle ve polenleriyle davet ederler ve arılar da bunların hatırına geldiklerinde bizim domates, biber, fasulye, patlıcan gibi sebzelerimizin çiçeklerini doğal olarak döllerler. Yoksa eğer çok az ise domates, biber, patlıcan ektiğiniz yerde ürünler, onların çiçeğine arı gelmeyebilir. O yüzden de mutlaka çiçek ekin bahçenize, balkonunuza. Sebze yetiştirmek istiyorsanız bahçenizde, balkonunuzda mutlaka çiçek olsun. Özellikle böyle polenli çiçekler olsun, papatyagillerden olsun, menekşe, bu çuha çiçeklerinden mutlaka olsun. Papatyaları da çok severler. Onların polenleri daha fazla.
Şöyle bakın, çevresinden güzelce suluyorum. Suyu biraz kıstım. Bunlar da kış menekşelerim. Bunlar da çok güzeller. Bunların biraz boynuna toprak koyacağım. Çünkü boyun çevrelerini zaman zaman biraz böyle kapatmak gerekiyor. Eğer hazırlayabilirsem videosunu da sizinle paylaşırım. Bakın renkleri çok güzel. Gerçekten kokuları da o kadar güzel ki mis gibi kokuyorlar. Bir de bütün çiçeklerde olduğu gibi petunyalarda da şu kuruyan çiçekleri şu şekilde toplamak gerekiyor. Çiçek açan her bitkinin kurumuş çiçeğini üzerinden alırsanız daha güzel çiçek açmaya çalışır. Evet bakın bu saksıdakiler artanlardı. Bu şekilde koydum. Dediğim gibi siz kısa saksıya dikin. Kısa saksı sever ama ben bu saksım benim özel kompost saksım bu benim. Altı çok geniş delikli. O yüzden yanlarından delmedim. Bunun içerisinde de ben çok güzel topraklar yapıyorum. Bahçeye atıkları kazandırmış oluyorum. Hem de bu saksının bulunduğu yerdeki ağaçlar da bunun altına gelen solucanlarla harika bir şekilde havalanmış, hareketlenmiş oluyorlar. Size de güzel çiçekler olsun diyorum.